Görüşten olursa olsun KHK'yla, yani meclisin yetkisi o halde Erdoğan tarafından kullanılırken, belki bir iftirayla, belki bir yanlış tespitle, o sebeple bu sebeple listelere girmiş, ihraç edilmiş, hakim bakmış, kovuşturmaya gerek yok demiş. Ya da dava açmış, yargılamış, beraat ettirmiş, suçun yok demiş. Ya da efendim evladını okuturken imkan yok, bunların dershanesine burslu yollamış, zeki çocuğu kapmışlar. Ev sahibi FETÖ'cüymüş, Bank Asya'ya hesap açtırmışlar gibi makul, terörle ilişkili olmayan, hayatın doğal akışı gereği kurulmuş zayıf ama terörle irtibatsız ilişkilere bu memleketin hakimi sen suçsuzsun kardeşim diyorsa, KHK'lılardan bu kararı alan ya da hiç yargılanmayan KHK'lılardan hangi birisini bir gün daha işine iade etmiyorsanız aynı vebali siz de alıyorsunuz kardeşim. Aynı vebali alıyorsunuz.